Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. GTA 5'e hepiniz tekrardan hoş geldiniz. GTA 5'te gerçek hayata hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü bölümümüz biraz değişik olacak öbür bölümlere bakarak. Bu sefer başkanı kurtaracağız ve başkanın arabasını kurtaracağız arkadaşlar. Bize devlet bugün yardım ediyor. Hatta ve hatta özel askeri bölümden bu aracı verdiler. Bu aracın inanılmaz bir özelliği var. Onu da göstereceğim az sonra arkadaşlar. Aracın arkasından bomba bırakıyor. Göreceksiniz, inanılmaz bir şey. Ama video başlamadan önce teşekkür etmem gereken bazı kişiler var. Biliyorsunuz katıl butonumuz açıldı arkadaşlar. Yorum kısmına linkini koyacağım. Oradan girip direkt bana destek olabilirsiniz. İnanılmaz destek geldi dün. Mahmut VIP destekçi olmuş. Meryem VIP destekçi olmuş. Deniz Demir TÜRKPRO ailesine katılmış. Çok teşekkür ediyorum. Nimet süper takipçi olmuş. Sema Gül VIP destekçi olmuş. Ayşe VIP destekçi olmuş. Mehmet VIP destekçi olmuş. Hatice Yeşil TÜRKPRO ailesine katılmış. Ve Cihan Yıldırım da TÜRKPRO ailesine katılmış. Çok ama çok teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. 3 tane seçenek göreceksiniz. VIP destekçi, süper destekçi ve TÜRKPRO ailesi en büyüğü. Hadi göreyim bakalım yarın kimlerin isimlerini okuyacağız. İsterseniz yavaş yavaş bölüme başlayalım. Let's go! Hadi bakalım arkadaşlar, görevimiz başlıyor. İnanılmaz bir şey olacak ama başlamadan önce şu arabayı bir size göstermek istiyorum. Çoğunuz bu arabayı görmüştür ama bu arabanın özelliğini bilmiyordur arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Bakın bu araba mayın bırakıyor. Evet, yanlış duymadınız. Büyük büyük mayınlar bırakıyor arkasından. Bakın şimdi size göstereceğim. Normal arabayla geziyorsunuz. Hiçbir şey yok. Normal araba abi. De, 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 gezirsiniz değil mi? Şimdi bakın E'ye bastım, arkayı bakın abi. Hop. Gönderdim, gördün mü? Arkadaki şu mayına bak. Koskocaman mayın var abi orada. Araba yoluna gideyim ve göstereyim size arkadaşlar nasıl bir şey olduğunu. Bayağı şok olacaksınız arkadaşlar. Bakın şimdi. Normal arabayla geçiyorum değil mi? Şimdi bunlar düz gidecek değil mi? Bak şuraya bir mayın bırakayım. Bir. İşte budur. Mayınları görüyorsunuz arkadan, bak bırakıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane mayın bıraktım. Bakalım hangi araba oradan geçecek. Onlar geçene kadar şöyle havayı bir güzelleştirelim. Tamamdır. Eğer geçmezlerse de silah alıp buradan direkt vurup patlatabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi mi patladı? Yok, 2 tane patlamış. Dur. Patladı. Patlamış mı hepsi? Hepsi patladı. İşte bu inanılmaz bir şey. Şimdi arkamızdan gelirlerse, bizi öldürmeye çalışırlarsa arkadaşlar bunu kesinlikle kullanırız. Ama şimdi felaket zorlanacağız diyebilirim arkadaşlar. Hadi bakalım. Celil'e de çok teşekkür ediyorum. Bu bölümü o hazırladı arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Haydi let's go. Operasyon başlıyor. Mayın bırak. 3, 2, 1 bıraktım. <laughs> Böyle de yapabilirim bak. Arkamdan mı geliyor? Mayını bırak, hemen şöyle arkaya dön. Mayına ateş et ve patlat. Bak arkadaki araba da mayına bastı. <laughs> Çaktırma. Ne oluyor lan, ne oluyor? C4'ü bırakırım bak. Mayını bıraktım.
Şurada bak, araba geliyor. Mayınları bıraktım. Bak şimdi bak. Yeşil arabaya bak. <laughs> Yo, üçü de patladı. Operasyon arkadaşlar şurada olacak. İnşaata başkanı kaçırmışlar arabasıyla beraber. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. Operasyon başlıyor. Arabayı buraya koyayım. Buradan kaçarım arkadaşlar. Dur bakalım. Şuradan kaçarım. Buradan çıkabiliyor muyuz? Bakayım bir. Tamam. Bak burayı unutmayın. Çıkarken buradan kaçacağım. Büyük ihtimal arkamdan gelecekler arkadaşlar. Şundan arkada hepsini teker teker patlatırım. Silahımı çıkarmadan mayınları basa basa hepsini yok ederim abicim. Operasyon başlıyor. Hadi bakalım. Nerede olduklarını bilmiyorum ama yavaş yavaş. Burada birileri var mı? Bakayım bir şöyle. Önce bir aşağıya bakalım. Ondan sonra yukarı çıkacağız. Tamam. Aşağısı temiz. Tamam. Aşağıda kimse yok. Şuradan çıkıyorum. Başkan en üst katta diye duyuma şey aldık arkadaşlar. Bilgi aldık. Lan nereden çıkacağım? Oo, buradan çıkacağız o zaman. Tamam tamam tamam. Şimdilik kimseleri göremiyorum. Çık abi. Tamam. Birileri var mı? Temiz mi? Temiz gibi. Çık. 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 Abi çok ama çok zorlanacağız bu görevde var ya. Bunlar büyük ihtimal arkadaşlar yukarıyı koruyorlar. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Bunlar burada çalışanlar, tamam sıkıntı yok. Bunlar da burada çalışanlar, tamam güzel. Asıl öbür adamlara dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Bunlarda bir şey yok. Daha yukarı nasıl çıkacağım? Buradan değil o zaman. Bak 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 adamları görüyorum. Bak öbür taraftalar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak burada biri var. Burada biri durmuş. Tamam okey okey. Öyle diyelim. Devam et devam et devam et. Devam et. Kimse yok. Devam et. Yukarıda biri var. Onun yanından tüyebilir miyim ki? Görür mü beni abi? Bakayım öbür taraflarda birileri varsa çok zor geçeceğiz arkadaşlar. Aa, şu arkadan tüysem bunlar görür mü lan beni? Abi görürler mi sizce arkadaşlar? Çok sessiz olmam lazım ama. <sighs> Yapacağım yapacağım. Sessizce tamam mı oğlum? Hadi. Sessizce. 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 Hadi bizim. Devam et. Devam, devam. Bir duysalar var ya, adamların tam yanındayım. Şuna bak şuna, psikopat. Tam yanındayım. Tam arkasındayım abi. Dikkat.
Çık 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 çık. Oha şu adamlara bak, adamlara bak. Başkan nerede olabilir abi? Başkan nerede olabilir? Buralarda en üst katta bir yerde ama abi hiçbiri duymadı. Çaktırma. Ama ateş ettikten sonra var ya hepsi peşinden gelebilir arkadaşlar. Çok ama çok dikkat etmemiz lazım. Bunun içinde olabilir. Bilmiyorum. Bakacağız, hep beraber göreceğiz. Başkanın arabası orada. Başkanın cipi orada arkadaşlar. Lamborghini. Urus. Burada arkadaşlar. O zaman başkan da buralarda bir yerde. Dikkatli olmamız lazım. Aha buldum. Yes. Başkan orada. Başkanı buldum arkadaşlar. Evet. Şimdi başkan orada. Önünde adam var. Yanında adam var. Bunları indirmem lazım. Başkan da koşsun direkt eve gitsin. Onu korumaya çalışacağım arkadaşlar. Ondan sonra başkanın arabasını alıp buradan bakayım mı? Aşağıya atabilirim. Tamam. Şuradan aşağı atarız arkadaşlar. Ondan sonra öbür arabamızı alırız. Çünkü arkamızdan kesin birileri gelir. Operasyon başlasın mı? Şunun arkasına geçelim dur. 3, 2, 1 koş. Güzel. Güzel. Tamam. Şimdi başkanı görüyorum. Bak orada sırtını kaşıyor. Başkanı gördük. Öbürlerini de gördük. Operasyon başlıyor. 3, 2, 1. Let's go baby. Başkanım sen... Ya başkanım bana vurma. Başkanım bana vurma. Çekil. Allah böyle. Başkanım ne yapıyorsun? Başkanım ne yapıyorsun? Ben sendenim ya. Peşimden gelme. Oha oha oha. Başkan geliyor mu? Git yolunu bul. Git yolunu bul sen. Başkanım bana ateş etti be. C4'leri bombaları atıyorum oraya. At at at. Bir destekçimiz gelmiş. Canımsın. At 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 at. Hepsini at. Tamam, oraya bayağı bir doluşmuşlar arkadaşlar. Gidiyoruz oraya. Hazır mıyız? Başkanım herhalde korkudan bilmeyerek bana ateş etti arkadaşlar. Onun da silahı varmış. Gittim bakalım mı? Büyük ihtimal kaçmıştır. Başkanım arabanın arkasında mısın? Değilsin. Tamam bu o değil. Burada mı? Ha gitmiş başkan. Tamam süper. Lan! Başkanı vurmuşlar. Allah belanızı versin ya. O zaman kaybedeceğimiz hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Bu olmayacaktı. Adamlar vurmuş. Yetişemedim. Bu tarafa bakayım derken öbür taraftan indirmişler ya. Öldürdüm tamam. Tamam başkanın arabası burada. Hepsi burada abi. Korkanın kaşığı kırılsın lan. Uzi'yle gidiyorum. Let's go. Gel lan gel. Gel. Gelin lan. Gelin yukarı çıkın lan. Erkekseniz gelin lan.
Bu da gitti. Arka taraftan yiyorum lan. Oha. Tamam. Başka var mı? Uy. Oha. Oraya bir roket gider abi. Oraya bir roket gider. Hop. Güm. Roketi aldın mı? Nereden vuruyorsun lan? Oğlum her taraftan vuruyorsun ya. Haş gördüm seni. Sana da bir roket gelsin bebeğim. Hoppa. Yedin mi? Yedin mi? Çatışma diye ben buna derim. Aşağıdan koşanlar var. Sizi de yedim. Kaçıyız arkadaşlar. Buradan gelen de var. Oo. Bunlara spotları da geliyor şu an. Buradan acilen çıkmamız lazım arkadaşlar. Koş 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 koş. Let's go let's go let's go let's go. Arkadan onlar bayağı bir dolaşacak. Şimdi bak dediğim gibi bu arabayı buradan aşağı atacağız. Araba da araba ha. Üf, Lamborghini'nin Jeep modeli. Hazır mıyız? 3, 2, 1, let's go. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Düzelt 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 düzelt. Oha, burada bile ateş ediyorlar. Geldiler bak. Gel. Allah, arabamı kaçırmışlar. Arabamı almışlar arkadaşlar. O zaman burada durmanın hiçbir lüzumu yok. Direkt bundan gidiyoruz arkadaşlar. Araba buradan patlamış, ne olmuş bilmiyorum ama arabamı almışlar. Git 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 git. Tamam tamam. Başkanın arabasını aldık ama başkanı öldürdü. Allah cezanızı versin sizin be. Los Santos'un başkanı gitti abi. Araba ne biçim lan? Abi arabayı bir tamir edeyim. Bak bak bak, dinle dinle. Dinle. Jeep Jeep. Normal spor araba da değil. Jeep. What the fuck? <laughs> Abi çok hızlı. Çok hızlı abi. Aşağı in lan, aşağı in, aşağı in, aşağı in. Tamam aşağı in. Abi önümü göremiyorum ki Jeep olduğundan. Arabayı mahvettik bu arada. Tamir ederiz, sıkıntı yok abi. Tamir ederiz, sıkıntı yok. Başka bölüme görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Parçası burada lan. <laughs> Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi TÜRKPRO'da kalacağınızı biliyorsunuz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.